Bugün de bizim yaşadığımız çok benzer e, deplasman performanslarından bir tanesi. Ne yazık ki çok yumuşak bir takımımız var. E, bu yumuşaklık içinde kendi sahamızda bu sertliği taraftarımızın desteğiyle oyuncunun motivasyonunu arttırabiliyoruz ama e, inanın bunu deplasmanda yapamadık. Bugün ikinci yarının başı, ortaları hamle yapmaya çalıştık e, skoru yakalamak için. E, oyunun ilk yarısında ortada bir pozisyon yokken, çok hiçbir şey yokken bir anda oyun iki sıfır oldu. Ama bu takımımızın yumuşaklığıyla alakalı. Rakibin de bir oyun planı var. Onları bu puana getiren Arda Hoca ile beraber oluşturmuş oldukları sistem ve düzende kaliteli oyuncularla birleşen çok ciddi bir e, bence ilk yarıda oyunun belli dönemlerinde bize üstünlük sağladılar. Tabii ben, benim kendi adıma söyleyebileceğim, ben dersimi hep e, çok çalışmaya gayret eden bir öğrenciyim hala. Bu e, teknik adamlık mesleği böyle. Kendinizi yeterli görmemeniz gereken ve çok her gün bir gelişim göstermeniz gereken bir meslek olduğunu düşünüyorum. Ekimle beraber çok çalışıyoruz ama bugün e, iç saha performansımız, oyun planlarımızın uygulanmasındaki istek, arzu bu e, aslan payı oyuncuların. Yani onu söylemem lazım. Ama aynı zamanda bizim için bu deplasman e, problemini ortaya çıkan şey de birazcık da bizim oyuncu yapımızın yumuşak olmasıyla alakalı. Yani hangisini söylemem daha doğru olur bilmiyorum ama ben oyuncularımın hakkını vermek zorundayım. Biz geldiğimiz günden beri her şeyi e, uygulamakta hiç çekinmediler. Ee, antalya gerçekten kolay bir şehir değil. Oyuncuların çok yaşamak istediği bir şehir. Kendi içinde zorlukları var. Bunun da o rahatlığın getirmiş olduğu bazı atmosferlerde problemler yaşayabiliyor. Geçmişe baktığınızda bu son on senenin en az beş altı senesinde hep Antalyaspor düşme hattında olmuş. Önümüzdeki sene ben burada kalırsam böyle bir hedefi olmamalı Antalyaspor'un. Ee, ve geçen hafta yönetimimizle yaptığımız toplantıda on beş Haziran'a kadar kendileriyle e, kendi isteklerimle alakalı taleplerim oldu. Onlar da bana dönüş yapacaklarını söylediler. Benim e, Antalyaspor'u güçlü kılacak, e, derin yapılanmasıyla beraber e, şehrin bütün dinamikleriyle beraber ayağa kalkacak isteklerim var. Bunlar olursa ben Antalyaspor'la bir sene daha mukavelem var. Devam edeceğim. Bunlar olmazsa da elimden geldiğince Antalyaspor'un başarısı için dışarıdan bir e, başka bir gözle yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü ben Antalya'yı çok sevdim. Antalya bizi sokakta insanlar çok sevdiler. Bu teveccühü hep bize gösteriyorlar. Biz Antalya'ya iyi geldik. Antalya bize iyi geldi. Yani biz geldiğimiz günden beri bu sevgiyi, bu ilgiyi bize çok gösteriyorlar. Ancak önümüzdeki sene, bu sene yaşamış olduğumuz problemleri yaşarsak bu kulübün Süper Lig'de barınma şansı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden biz önümüzdeki sene köklü yatırım, köklü değişim, köklü birleşimle çok daha iyi yerlere gelebilecek bir Antalyaspor olduğunu düşünüyorum. İnşallah bunu yönetimimizden beraber aynı noktada buluşur, devam ettiririz. Olmazsa da gördüm, oyuncular elinden gelen her şeyi yapıyor, yöneticiler elinden gelen her şeyi yapıyor. İnanın ben ve ekibim elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Eğer bir şey de olmuyorsa bu saatten sonra yapacak bir şey olmaz. Ama benim isteğim yine Antalyaspor'da bu çizdiğim profille beraber yolumuza devam etmek. Benim isteğim, arzum bu. Evet, çok derin problemleri var kulübün. Türkiye'de futbol kulüplerinin federasyon bazı gelirleriyle, sponsor gelirleriyle beraber on, on bir, on iki milyon euroluk bütçeleri Maaş bütçelerini üstüne kulübün bütçelerini kaldırabilecek gücü olduğunu düşünmüyorum. Antalyaspor da bu takımlardan bir tanesi. Halihazırda bu kulübe bence on üç on dört milyon euro para lazım. Bu net. Eğer bunu bulabilirse Antalyaspor önümüzdeki sene yine hedefleri olan bir takım olur. Bunu bulamazsa yine çok sıkıntılı süreçler hep beraber, ben burada kalırsam yaşarız. Ben böyle olsun istemiyorum. Ee, Antalyaspor'un bu kadar önemli bir şehrin bu kadar e, dinamikleriyle beraber bütün e, şehirdeki gücüyle beraber ayağa, ayağa kalkabilecek gücü olduğunu inanıyorum. İlk geldiğim günde de bunu dile getirdim. Ama dediğiniz gibi fesihler var. Oyuncularım gelmek istemiyorlar. E, onları da anlayışla karşılamaktan e, başka bir şey yapamıyorum. E, çünkü gördüğüm tabloda aslında hem yönetici hem futbolcu hem teknik ekip elinden geldiğince her şeyi yapmaya çalışıyor. Ama bunun böyle devam etmesi imkansız duruyor.